Bir sürü kişi peygamberi öldürmek istiyordu. Yürek damarımın kopmuş olduğunu duyuyordum. Yani senelerce eğer ben sahte peygambersem Allah can damarımı kopartır demiş. Bu videoda İslam peygamberinin hayatının son kısmına, yani ölümüne bakacağız. İnsanlar genelde İslam peygamberinin hayatıyla ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyorlar. Peygamberliğe başlangıcı, ölümü gibi konuların detaylarını neredeyse hiç duymuyorlar. Yani 1000 kişi alın, sorun, bir kişi biliyorsa birazcık biliyordur. Genelde peygamberliğe başlangıcı, ölümü vesaire bu tarz detayları insanlar bilmiyorlar. Zaten kimse de insanların bu konuları kaynaklardan okumasını istemiyor. Neden? Çünkü saklıyorlar. Neden saklasınlar diyorsanız arkadaşlar güç, para, yani niye olacak? <laughs> Bu videoda tefsir, siyer, hadis, tarih ne kadar kaynak varsa hepsine bakacağız. Öncelikle şu soruyu soralım. Kim İslam peygamberini öldürmek istesin? Bunu bir düşünelim. Peygamberin hayatını düşünün biliyorsanız, hayatını düşünün, yaptıklarını düşünün. Kim peygamberi öldürmek istesin? Kim isteyebilir? Kısa cevap herkes arkadaşlar. Müslüman olmayan herkes. Müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar, civarda ne kadar topluluk varsa herkes. Neden? Çünkü İslam peygamberi hayatı boyunca çok fazla düşman edindi. Arkadaşlar bu insanlar, peygamber ve çevresindeki insanlar diğer toplulukların bütün erkeklerini öldürdüler. Neden? Çünkü o topluluklara saldırıyorlar değil mi? Erkekleri öldürüyorlar. Geriye ne kalıyor? Kadınlar kalıyor ve mallar kalıyor değil mi? Kadınlarını ve mallarını alıp aralarında paylaşıyorlardı. Ve birçok topluluğu eğer güçleri yetiyorsa darmaduman ettiler. O yüzden çok fazla düşmanı vardı. Yani bir sürü kişi peygamberi öldürmek istiyordu. Peygamberi öldürmek isteyen birisi bunu nasıl yapar? Bunun detaylarına birazdan bakacağız. Ancak ilginç olan kısım Allah Kur'an'da peygamberi nasıl öldüreceğini söylüyor. Yani metodu veriyor. Eğer böyle böyle olursa Allah şöyle şöyle öldürecek diye söylüyor bize. Hemen Hakka suresinden okuyalım. Eğer o Muhammed bize karşı ona bazı sözler katmış olsaydı, yani kendisi bir şeyler uydurup bunlar Allah'tan demişse biz onu kuvvetle yakalardık, sonra onun şah damarını koparırdık diyor. Şimdi Celaleyn tefsirine bakalım ki burada ne demek istiyor daha iyi anlayalım. Celaleyn şöyle söylüyor bu ayetler için arkadaşlar. Eğer o peygamber bazı sözler uydurup bize isnat etseydi, bizim söylemediklerimizi bizdenmiş gibi nakletseydi, elbette her şeye kadir yüce Allah onu kuvvet ve kudretle yakalar, cezaya duçar ederdi diyor. Sonra da muhakkak onun can damarını, kalbi akciğere bağlayan damarını, bu kalbe bitişik olan ve kopunca sahibi ölen bir damardır. Onu diyor koparırdık diyor. Yani peygamber bir şeyler uydurursa Allah onun kalp damarını keser diyor. Yani Ana atar damarını çat koparır diyor. Buhari'de şöyle söylüyor. Hayber'de bir Yahudi kadını zehirleyerek kızartılmış bir koyunu peygambere getirdi. Peygamber bu koyunun etinden yedi. Akabinde bu hıyaneti yapan kadın getirildi. Sahabiler tarafından bu kadını öldürelim mi diye soruldu. Peygamber hayır öldürmeyin buyurdu. Yahudi bir kadın var. Zehirli bir koyun getiriyor. Peygamber yiyor. Ondan sonra diyorlar ki kadını öldürelim mi? Peygamber de hayır diyor önce. Ve Enes bin Malik şöyle söylüyor. Bu bir lokma zehirli etin tesirini Resulullah'ın küçük dilinde tanır dururdum demiştir. Yani zehirli eti yemiş ya, ağzından belli oluyor diyor zehrin etkisi. Ağzına bakınca peygamberin ağzında bir bozulma olduğunu görebiliyorsunuz diyor. Başka bir hadiste şöyle söylüyor. Bir Yahudi kadını Resulullah'a zehirli bir koyun getirmiş. O da ondan yemiş. Mütakiben kadını Resulullah'a getirdiler. O da kadına bunun sebebini sormuş. Kadın seni öldürmek istedim cevabını vermiş. Resulullah Allah seni bunun üzerine musallat kılacak değildir buyurmuştur. Yahut diyor veya şunu söylemiş, benim üzerime musallat kılacak değildir. Yani şunu söylüyor. Allah sana bu gücü vermeyecek, bunu yapma gücünü diyor. Beni zehirleyip öldüremeyeceksin diyor. Sonra ashab şunu sormuş. Bu kadını öldürmeyelim mi demişler. Peygamber de hayır diye buyurmuş. Ve Enes bin Malik yine şöyle söylüyor. Dedi ki artık ben bu alameti Resulullah'ın diş etlerinde gördüm durdum diyor. Yani yine aynı şeyi söylüyor. Zehrin etkisini peygamberin ağzında görebiliyorlarmış. Etin zehri peygamberin ağzında bir bozulmaya yol açmış. İlginçtir ki alkolün, yüksek alkollü içeceklerin yasaklanması da bu zehirlenme olayından sonra gerçekleşir. Bu detayı da ekleyeyim dedim. Yahudi bir kadın zehirli bir koyun getiriyor. Peygamber yiyor ve Allah beni öldürmene izin vermeyecektir diyor. Ki birazdan bu zehir yüzünden öldüğünü göreceğiz. Yani Allah izin veriyor. Peki bu kadın neden peygamberi öldürmek istiyor? Bir de buna bakalım. Yani motivasyonu ne bu kadının? Niye öldürmek istesin? Niye peygambere düşman kesilmiş? Ona bakalım. İbn Sa'd da şöyle söylüyor arkadaşlar. Resulullah Zeynep bin Haris'i yanına çağırdı. Ona bunu neden yaptın diye sorduğunda o, yani Zeynep şunları söylemiş. Benim kavmime yapacağını yaptın. Babamı, amcamı ve kocamı öldürdün. Kendi kendime eğer gerçekten bir peygamberse ona hayvanın küreği, yani hayvanın yediği kısım haber verilecektir. Yani bu zehirli diye bilecektir yani önceden. Yok eğer bir hükümdarsa, bir kralsa kendimizi ondan kurtarmış oluruz diye düşündüm dedi. Kadının babasını, amcasını, kocasını öldürmüşler. O yüzden bunu yapmış ve peygamberi test ediyor. Eğer gerçekten peygambersen zehri yemeden önce fark edersin diyor. Ama değilsen ölür gidersin diyor. Ancak peygamber fark etmiyor ve koyunu yiyor arkadaşlar. Zehir olduğunu fark etmiyor. Yalnız hikaye burada bitmiyor. Peygamber vefat ettiği hastalığı içinde ya Ayşe, ben Hayber'de yediğim o zehirli yemeğin elemini, yani acısını Devamlı hissedip durdum. İşte bu anlar o zehirden dolayı kalp damarımın kesilmesini hissettiğim zamandır der. Kalp damarımın kesilmesini hissettiğim zamandır der idi. Peygamber ne diyor? Hayber'de yediğim etten dolayı kalp damarımın kesildiğini hissediyorum. Buhari'de böyle söylüyordu. Şimdi Ebu Davud'a bakacağız. Burada da şöyle söylüyor. Yahudi bir kadın Hayber'de ona ateşte kızartılmış, içine zehir koyduğu bir koyun hediye etti. Resulullah ve halk ondan yediler. Resulullah ellerinizi çekiniz. O bana zehirli olduğunu haber verdi buyurdu. Bişir el-Ensari öldü. Resulullah kadına haber gönderdi. Niçin böyle bir şey yaptın dedi. Kadın eğer sen peygambersen yaptığım şey sana zarar vermez. Eğer kralsan insanları senden kurtarırım diye düşündüm dedi. Bunun üzerine Resulullah'ın emriyle kadın öldürüldü. Hazreti Peygamber vefat ettiği hastalığı esnasında şöyle buyurdu. Hayber'de yediğim lokmanın tesirini devamlı hissedip durdum. Şu an damarlarımı kestiği andır diyor. Burada damarlarla ilgili bir detay vermiş, niye damarlar diye çevirdiğini. Geçen kelimenin ebher olduğunu söylüyor. Kur'an'da bahsedilen o şah damarı kelimesiyle burada geçen kelime farklı arkadaşlar. Aradaki fark şu, ben ebher kelimesinin sözlükten anlamını koydum buraya. Ebher aort, yani ana atar demek, yani yine şah damarı kastediyor. Yine aynı damarı kastediyor. Aradaki fark şu, Kur'an'da kullanılan kelime daha edebi, daha böyle şiirsel bir kelime kullanıyor. Burada biraz daha bilimsel bir kelime kullanıyor. Niye? Çok basit. Kur'an daha şiirsel bir anlatıma sahip. Burada ise peygamber gerçekten acı çekiyor. Acı içerisinde, o yüzden bu kelimeyi kullanıyor. O yüzden biraz daha böyle medikal bir kelime kullanıyor. Çünkü gerçekten acı çekiyor şu anda. Bazı yerlerde kadının yaşamasına izin verildi. Bazı yerlerde ise öldürüldü demesinin açıklaması şu arkadaşlar. Önce yaşamasına izin veriyor. Diyor ki yaşasın. Ancak Bişir zehirleniyor değil mi? Ve Bişir ölüyor. Bişir öldükten sonra öldürülmesine karar veriyor. Ondan dolayı arada böyle bir fark var. Çünkü Bişir hemen ölmüyor. Bir süre sonra ölüyor Bişir ve Bişir öldükten sonra diyor ki bu kadını öldürün. Önce yaşamasına izin veriyor. Bişir öldükten sonra öldürülmesini istiyor. Aradaki fark bu. Bişir koyunu yiyince zehir olduğunu anlıyor. Tadından biliyor yani. Hani tadından, kokusundan diyor ki bunda zehir var diyor. Ancak peygamber yediği için Bişir sesini çıkarmıyor. Diyor ki peygamber yiyor diyor. O zaman ben yemeye devam edeyim. Ve Bişir biraz daha fazla yiyor peygamberden. İçinde zehir olduğunu anlamasına rağmen yemeye devam ediyor ve Bişir ölüyor ondan sonra. İbn Sa'd da yine şöyle söylüyor. Resulullah orada bulunan ashabına yaklaşın ve akşam yemeğinizi yiyin dedi. Resulullah kol kısmından bir lokma aldı. Bişir bir kemik daha aldı ağzına. Aldığı ikinci lokmayı da yuttu. Bu arada Resulullah ashabına ellerinizi çekin. Bu kol Veya bu keçinin kolu etin zehirlenmiş olduğunu bana haber verdi dedi. Herkes elini çekti. Bişir peygambere seni şereflendiren Allah'a yemin ederim ki ilk yuttuğum lokmada bunun farkına vardım. Ancak seni yemekten tiksindirmemek için onu çıkarmadım dedi. Bişir fark ediyor zehir olduğunu ama yemeye devam ediyor. Niye? Peygamberden dolayı peygamber yiyor diyor. O zaman ben de yemeye devam edeyim diyor. Sonra şöyle söylüyor. Bişir oturduğu yerde birden morardı ve hareket edemez oldu. Bişir bir süre sonra ölüyor arkadaşlar. Peygamber de ölüyor tabii ama peygamberin hastalığı ve ölümü daha uzun sürüyor. Niye peygamber daha az zehir alıyor vücuduna? Bişir biraz daha fazla yiyor. Hatta peygamber ile Bişir'in annesi arasında bununla ilgili bir konuşma geçiyor. Şimdi ona bakalım. Mübeşşir'in annesi Resulullah'a vefat etmiş olduğu hastalığı esnasında şöyle söylüyor. Hastalığına sebebin ne olduğunu zannediyorsun ya Resulallah? Ben oğlum hakkında da seninle birlikte yediği zehirli koyundan başka bir şeyin sebep olduğunu zannetmiyorum dedi. Resulullah da şöyle söylüyor. Ben de kendim için bundan başka bir sebep bulamıyorum. Bu benim damarlarımı kestiği zamandır diye buyurdu. Şimdi Taberi'den bakacağız. Taberi'de şöyle söylüyor. Tanrı elçisi ölümüne sebep olan hastalığa tutulduktan sonra Bişir bin Bera'nın anası halini sormak üzere onun yanına girmişti. Tanrı elçisi ona şu anlarda oğlunla birlikte Hayber'de yediğimiz koyunun zehri yüzünden yürek damarımın kopmuş olduğunu duyuyorum buyurdu. Yani yürek damarının koptuğunu hissediyormuş peygamber, öyle söylüyor. Ve Ayşe de şöyle söylüyor bu hastalıkla ilgili olarak, şöyle demiştir diyor. Resulullah'tan fazla hastalığı şiddetli olan hiçbir kimse görmedim demiş. Acılar içerisinde ölüyor arkadaşlar. O kadar çok acı çekiyor ki bu hastalıktan dolayı. Hatta yürüyemiyor. Yine Ayşe şöyle söylüyor. Peygamber hastalığı ağırlaşıp ızdırabı şiddetlendiği zaman benim odamda bakılıp tedavi edilmek hususunda kadınlardan izin istedi. Kadınlar da ona izin verdiler. Akabinde peygamber iki kişi arasında ayakları yerde çizgi çizerek çıktı. Peygamber Abbas ile başka bir kimse arasındaydı. Ve sonra bu diğer kişinin kim olduğuyla alakalı tartışmadan bahsediyor. İnsanlar onu taşımadan yürüyemiyor bile. Durum baya kötü yani. Baya hasta. Kur'an ne diyordu arkadaşlar? Eğer sahte bir peygamberse şah veya can damarının kesileceğini söylüyordu ve öyle oldu. Peygamber kendisi kalp yürek damarının kesildiğini söylüyor. Şimdi argümana, peygamberin argümanına tekrar bakalım. Önce şunu söyleyeyim yani Allah'la dalga geçmeyin arkadaşlar. Allah genelde sabırlıdır, bekler ki yolundan dönebilmen için şansın olsun. Ama ısrar edersen yani Allah'ın adaleti var yani. Sonunuz kötü olabilir, bunu söyleyeyim. Eğer birisi bakın ben peygamberim, eğer peygamber değilsem Allah başıma taş yağdırır ve beni öldürür gibi bir argüman sunuyorsa büyük ihtimalle sahte peygamberdir. Çünkü argüman saçma. Neden saçma düşün. Birisi geliyor diyor ki eğer ben peygambersem Allah başıma taş yağdırır. Bakın başıma taş yağmıyor. O zaman ben gerçek bir peygamberim. Şimdi malınızı kızınızı bana verin. Yani bu saçma bir argüman.
Gerçek bir peygamberin böyle argümanlar sunmasına gerek yok yani. Onu demek istiyorum. Şimdi düşünün, peygambersiniz. Allah sizinle konuşmuş. Demiş ki sen peygambersin. Git işte bunları bunları anlat insanlara. Sonra sen gidersin anlatırsın değil mi? Peygamber olduğunu eminsin. Anlatırsın. Seni dinlemezlerse gider Allah'a dersin ki Allah'ım ben anlatıyorum bunlar dinlemiyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü ikna etmek aslında senin görevin değil, değil mi orada? Yani Allah ikna edecek. Sen orada bir aracısın. Sen konuşacaksın. Allah ikna edecek. Senin gidip işte yok ben peygamber değilsem Allah beni şöyle öldürür, böyle öldürür, böyle şeyler söylemene gerek yok yani. Onu demek istiyorum. Şimdi tekrar okuyalım Hakka suresini. Eğer o Muhammed bize karşı ona bazı sözler katmış olsaydı, yani sözler uydurup bunlar Allah'tandır demişse biz onu kuvvetle yakalardık. Sonra onun şah damarını koparırdık diyor. Arkadaşlar bu sure Mekke'de yazılmış. Yani senelerce eğer ben sahte peygambersem Allah can damarımı kopartır demiş. İlahi adalete bak ki birçok şekilde ölebilecekken peygamber bir sürü şekilde ölebilir değil mi? Zehirlenip can damarının kopmasıyla ölüyor. Tesadüf mü bu arkadaşlar? Tesadüf değil. Peki İslam peygamberi nasıl ölmek istiyordu? Bir de ona bak. İslam peygamberi şöyle ölmek istiyordu arkadaşlar. Nefsim elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki şayet kendilerini yükleyecek binekler bulamadığım zamanda bile cihattan benim ardımda geri kalmalarını kerih görüp istemeyecek bir takım adamlar olmasaydı Allah yolunda cihada giden hiçbir seriyemden geri kalmazdım. Diyor ki eğer durum el verirse her türlü savaşa, cihada giderim diyor. Sonra şunları söylüyor. Allah bilir ki Allah yolunda öldürülüp diriltilmeyi, ondan sonra öldürülüp diriltilmeyi, ondan sonra öldürülüp diriltilmeyi, sonra öldürülmeyi ne kadar isterdim. Yani peygamber bu şekilde ölmek istiyor arkadaşlar. Savaşta, bayağı bildiğim fiziksel bir savaşta cihat yaparken ölmek istiyor. En büyük isteği bu arkadaşlar. Eğer kaynakları okursanız ne zaman peygamber bir şey istese Allah onun için özel bir vahiy veriyor. Yani Allah ne isterse veriyor yani. Şununla mı evlenmek istiyorsun? Tamam, bununla alakalı vahiy var. Şunu mu yapmak istiyorsun? Bununla alakalı rüya var. Her istediğini alıyor peygamber. Ancak istediği ölümü vermiyor Allah. İlginç değil mi? Her şeyi veriyor ama istediği ölümü vermiyor. İslam peygamberi savaşta cihat yaparken şehit olmayı istiyordu. İsteğinden çok uzak bir şekilde Yahudi bir kadının elinden zehirle acı içinde öldü. Bir kuzunun, koyunun, koçun kolu sayesinde öldü. 20 sene boyunca Allah peygamberi istediği her şeyi veriyor ama peygamberin en çok istediği şeyi vermiyor. İnsanlar bu olaya üzüldüğü için peygamber şehit oldu demeye başlıyor. Hani Yahudi bir kadın yüzünden ölmesi zorlarına gidiyor. Hem Yahudi hem de kadın yani. Kadın olması da ayrı bir problem onlar için. Bu zorlarına gidiyor. Ancak peygamber şehit olmak derken, çünkü insanlar şehit oldu diyorlar ya. Şehit olmak derken kastettiği şey savaşta ölmeyi kastediyordu. Peygamber onu kastediyordu. Yani zehirden ölmeyi kastetmiyordu peygamber.
Kısaca peygamber, peygamber olduğu iddiasıyla 20 sene kadar yaşıyor ve güçlü bir kral oluyor. Çok güçlü bir kral oluyor. Sonra babasını, amcasını ve kocasını öldürdüğü bir Yahudi kadın zehirli bir kuzu hazırlıyor. Kadının amacı peygamberi test etmek. Eğer gerçek peygamberse eti yemez. Sahte peygamberse, yani bir kralsa ölür gider diye düşünüyor. Ne oluyor? Peygamber eti yiyor. Fark etmiyor yani. Tadına bakmadan zehirli olduğunu anlamıyor. Bişir etin tadından zehirli olduğunu anlıyor hatta. Peygamber de yediği için Bişir yemeye devam ediyor. Durmuyor yani zehirli olduğu anlamasına rağmen. Sonra peygamber etin zehirli olduğu bana bildirildi diyor. Bir özel bir vahiy gibi bir şey geliyor. Ki Bişir'in de dediği gibi bildirilmesine gerek yok yani, tadından belli. Peygamber de yemiş yani. Maalesef Bişir peygambere olan güveninden dolayı zehirlenip ölüyor. Bişir öldükten sonra bu kadının öldürülmesi emrini veriyor peygamber. Ancak bu zehir peygamberin iç organlarına hasar veriyor. Zehirlerin böyle etkisi vardır arkadaşlar. Araştırın. Bu zehirden yüksek miktarda almadığı için yine birkaç sene daha yaşıyor. Şimdi zehri az miktarda aldın ya, organlarına hasar veriyor. Hala yaşamaya devam ediyorsun ama ömrün azalıyor bu sefer. Zehrin verdiği hasarla hastalanması sonucu peygamber ağzıyla Mekke'de söylediği şekilde, birebir aynı şekilde ve bugün Kur'an'da gördüğümüz şekliyle acılar içinde ölüyor. Sahte peygambersem böyle böyle ölürüm dediği şekilde ölüyor. Yani Allah peygamberin iddiasını, o seneler önce yaptığı iddiayı hayatının sonunda ona karşı kullanıyor. Kötü bir hikaye. Baya kötü bir hikaye. Ya demem o ki Allah ile dalga geçmeyin arkadaşlar. Allah sırf sabırlı diye sabrını sınamayın. Siz fark etmeden bu şekilde çok geç olabilir. Siz neler düşünüyorsunuz? Ben burada kendi fikrimi paylaşacağım. Bazıları Yahudi bir kadından gelen kuzuyla sonsuz yaşamı alırken bazıları işte böyle acı içinde ölüyor. Katılıyor musunuz? Yorumlarda yazın. Abone olup videoyu beğenirseniz bana çok teşvik olursunuz. Görüşürüz. Esenlikle.